Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda gövdeden bahsedeceğim sizlere. Arkadaşlar gövde bir sözcüğün bir sözcüğün en az bir tane yapım eki almış halidir. Bir sözcüğün en az bir tane yapım eki almış halidir. Yapım eki almış halidir. Şimdi arkadaşlar burada gövdelerde isim gövdesi, fiil gövdesi nasıl olur? Onlara bir değineceğiz. Şimdi burada yapım eklerini tabi biliyor olmamız lazım. Yapım ekinin mantığını bilmemiz lazım. Bu videomuzdan sonra yapım eklerine geçeceğiz. Onu söyleyelim. Şimdi gövdede arkadaşlar mesela kök ne olursa olsun aldığı yapım eki onu hangi türe çevirmişse onun gövdesi olur. Mesela sevmek fiil köküdür. Sevmekten sevgimek olmuyor arkadaşlar. Aslında yapım eklerini ezberlemenize gerek yok arkadaşlar. Biz burada yapım eklerini ezberlemekten çok mantığını kavrama yolunda ilerlemeliyiz. Sevgimek olmadığına göre bu sevmek fiilini isim yapan bu eke ben ne demeliyim? Fiilden isim yapan yapım eki demeliyim. E bir sözcük bir tane yapım eki almışsa ne oluyordu? Gövde oluyordu. Şimdi tamam bu gövde oldu ama bu isim gövdesi midir, fiil gövdesi midir? Fiilden türediği için fiil gövdesi mi demeliyim yoksa son halinde isim olduğu için isim gövdesi mi demeliyim? Son haline bakıyorsunuz arkadaşlar. Son halinde bu sözcük isim olmuşsa artık bu bir isim gövdesidir. İsim gövdesidir. Bu şekilde. Peki ee, söz, söz kelimesi. Söz kelimesine ne getirelim? Lan len ekini getirelim. Şimdi söz isim köküdür. Sözmek diye bir fiil yok. Peki sözden sözlenmek, bakın fiil olmadı mı? Fiil oldu. O zaman ben buna ne diyeceğim? Fiil gövdesi diyeceğim arkadaşlar. Son haline bakacağız gövde durumunda. Şimdi bir de geniş gövde diye bir kavramımız var. Geniş gövde de ne olacak? Bir sözcüğün en az iki tane yapım eki almış hali olacak. Buraya bir yapım eki daha gelmeli geniş gövde olması için. Mesela göz, gözlük ve gözlükçü. Şimdi göz, kırmızıyla yazayım. Göz isim köküdür. Gözden gözlük bunu isimden isim yapmıştır. Yeni bir isim türetmiştir. Çığçı eki ise zaten meslek adı yapar. Bu da bir yapım ekidir. Bu da isimden isim yapan bir yapım ekidir. Şimdi burası köktü. Şu kısım gövde olmuştu. İsim gövdesi.
Burası ise geniş gövdedir arkadaşlar. Geniş gövde en az iki tane yapım eki bir araya gelerek oluşur. En az iki yapım eki olması gerekiyor geniş gövdede. Evet, şimdi isim gövdesi, fiil gövdesi bu şekilde arkadaşlar. Mesela bir kelime daha yapalım. Sarı. Sarı kelimesine bir yapım eki getirelim. R R. Sarı armak. Sarı armak demeyeceğimize göre burada ı'yı düşürürüz. Sarı isim köküdür. Aldığı ek bunu fiil yaptığı için ne diyeceğiz biz bu eke? İsimden fiil yapan yapım eki diyeceğiz. Ve biz buna ne diyeceğiz bu durumda? Fiil gövdesi diyeceğiz arkadaşlar. Evet. Gövde bahsimiz bu şekilde. Ee, bu videomuzdan sonra yapım eklerini anlatacağım arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.